İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat TV ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz 27 Ocak Pazartesi gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizde huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Trafikte aracıyla seyir halindeyken fenalaşan sürücü kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Yeşilyurt'a bağlı Çavuşoğlu Mahallesi'nde meydana gelen olayda 54 yaşındaki sürücü Mustafa A yaşamını yitirirken polis ekipleri ise olayla ilgili inceleme başlattı.
Aracında fenalaşan sürücü kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay sabah erken saatlerinde Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu Mahallesi İplikçi Sokak girişinde meydana geldi. Bölgede trafikte aracıyla seyir halinde olan 54 yaşındaki Mustafa A adlı vatandaş aniden fenalaştı. Aracını durduran sürücü çevredekilerden yardım isterken kaldırımda bir miktar su verilen sürücü olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen talihsiz adam kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekipleri olay yeriyle sürücünün aracında bir süre inceleme yaptı. Talihsiz sürücünün cenazesi hastanedeki işlemlerin ardından Adli Tıp Kurumu'na kaldırılırken olayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Darende ilçesinde beyin kanaması geçiren 75 yaşındaki M.A. ambulans helikopterle Malatya Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edildi. Hastanın sağlık durumunun ise iyi olduğu belirtildi.
Beyin kanaması geçiren hastanın imdadına ambulans helikopter yetişti. Darende ilçesinde meydana gelen olayda evinde fenalaşan 75 yaşındaki M.A. ilçedeki devlet hastanesi acil servisine kaldırıldı. Buradaki tetkiklerde beyin kanaması geçirdiği belirlenen hastanın tam teşekküllü bir hastaneye sevki için 112 ambulans helikopter devreye alındı. Kısa sürede ilçeye gelen ambulans helikopter ilçe stadyumundan hastayı alarak Malatya Turgut Özal Tıp Merkezi'ne nakletti. Sevk edilen hastanın sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.
Malatya'da deprem sonrası yeniden inşaat çalışmaları kapsamında Akçadağ ilçesi Aydınlar Mahallesi'nde yapımı tamamlanan 117 köy evi hak sahiplerine teslim edildi. Kent genelinde 2025 yılı sonuna kadarsa 79.420 konut ve iş yerinin teslim edilmesi planlanıyor.
Malatya'da depremzedeler yeni evlerine kavuşuyor. Kent genelinde deprem sonrası başlatılan yeniden inşa çalışmaları kapsamında Akçadağ ilçesi Aydınlar Mahallesi'nde tamamlanan 117 köy evi hak sahiplerine teslim edildi. 2025 yılı sonuna kadar kentte toplamda 79.420 konut ve iş yerinin teslim edilmesi planlanırken bugüne kadar yaklaşık 27.000 konutun anahtar teslimleri gerçekleştirildi. Teslimler kapsamında Akçadağ'da yeni evlerine kavuşan depremzedeler devletin destekleriyle yaralarının sarıldığını ifade etti.
Kendim evime yerleştim. Yani benim eve yerleşmem 15-20 gün oldu. Yani yerleştim deyince uzun bir süre değil de. Evlerimiz tabii o depremden yıkıldı. Ondan sonra benim iki katlı ev, iyi bir evim vardı yani. Ama yıkıldı, Allah'ın takdiri, ona bir şey demiyoruz. Ondan sonra evlerimiz, Reis Cumhurumuz Allah işini gücünü rast getirsin. Benim ömrümde alsın, onun ömrüne de koysun. Evlerimiz de yaptı, en güzelini de yaptı. Bizler yani bu evlerimizi yapamazdık şimdi, doğru söylemek lazım. Ondan sonra çocuklarımız işte taşındı. Ondan sonra torunlarım mesela bu benim kızım. Bunların hepsinin evi çıktı yani. Ev sorunumuz yok.
Milleti dışarıda koymadı. Herkese yardım etti. Allah razı ola. Benim 11 tane çocuğum var. 11 çocuğum yani biz dışarıda kaldık. Ama Allah verdi, evimizi de verdi, barkımızı da verdi. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Çadırda kaldık. Biz de kalmadık. Çocuklarım hep çadırda kaldılar. Sonra yeri evimiz oldu. Geldik evimize şükür oturduk. Elhamdülillah.
Evimiz depremde ağır hasar aldı. Kerpiç evdi zaten. Yıkıldı. Çok şükür şimdi TOKİ'lerde evimizi verdiler, teslim ettiler, taşındık.
Evlerini çok beğendiklerini belirten vatandaşlar memnuniyetlerini dile getirdi.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Ne dileği varsa Allah onu versin. Kurban olduğum Allah. Bize yani çok yardım etti. Evlerimizde çok memnun olduk. Çok beğendik.
Olmayana da Rabbim nasip etsin tekrar. Çıkmayanlara da. Herkes inşallah Rabbim de ödeme kolaylığı da versin.
Yeni düzenlemeyle trafikte saldırı amacıyla araçtan inenlerin ehliyetine el konulacak. Ayrıca ölümlü veya yaralamalı kazalarda olay yerini terk edenlere ek yaptırımlar uygulanacak. Trafik güvenliğini tehdit eden suçlara ise daha ağır cezalar getirilecek.
Sürücüler dikkat, trafikte saldırı amacıyla araçtan inenlerin ehliyetlerine el konulacak.
Yeni düzenleme ile trafikte yaşanacak kavgalara daha da caydırıcı cezalar getiriliyor. Artık saldırı amacıyla araçtan inenlerin sürücü belgelerine el konulacak ve ölümlü ya da yaralamalı kazalarda olay yerini terk edenlere ek yaptırımlar uygulanacak. Ayrıca trafik güvenliğini tehdit eden suçlar ve izinsiz silah taşımak gibi suçlar için de cezalar arttırılacak.
Yeni yapılan bu ehliyet araçtan inip de kavga edenlere ceza kesilmesinden yanayım. Bu ben de dahil olsa. Adam mesela araçta iniyor, o hırsla, o şeyle, yani görüyorsunuz televizyonlarda, işte medyada kesin %80 ya birbirini öldürüyorlar ya da birbirine yani hem maddi olarak hem manevi olarak zaten zarar veriyorlar. Kesinlikle bu yapılan şeyde ben tarafım yani. Yani bu yapılan düzenleme çok güzel bir düzenleme.
Bu konu çok yani mantıklı bir şey. Yani çok gerçekten çok geç kalındı bile. Çok geç kalındı bile. Yani bence çok iyi olur. Ama araçlarda çok kavga oluyor. Adamlar birbirini yani şey yapmıyor. 5 dakika onu yani şey yapmıyor. Yani biraz şey olması lazım insanların. Yani duyarlı olması lazım ama kimse duyarlı değil. O diye ben gideceğim, o diye ben gideceğim diye. Öteki sağdan giriyor, öteki soldan giriyor. Hiç yani bu konu çok iyi yani en önemli konudur. Yani bence mantıklı.
Yeni cezalarla ilgili Malatya Vuslat TV mikrofonlarına konuşan Malatyalılar trafikte yaşanan kavgalara değinerek getirilen cezaları yerinde bulduklarını belirtti. Bazı vatandaşlarsa cezaların daha da arttırılması gerektiğini dile getirdi.
Tutuklanması da gerekir. Sadece ceza değil yani ehliyetine değil. Tutuklanması da gerekir. Yani adam iniyor o hırsla ailesi yanında adamın hem camını kırıyor hem atıyorum hakaret ediyor. Her türlü şey yapıyor. Yani ben bu yapılan şeyde memnunum yani. Kesinlikle doğru bir karar.
Şimdi olabilir, insanoğluyuz, dalmış olabilir, uyumuş olabilir. Bunun ehliyetine değil, bunu insanlığına el koyması lazım. O arkada ya o aracın içinde insanın ailesi oluyor, karısı oluyor, kızı oluyor. O konuda reisimize sonsuz destek veriyoruz. Ben olsam bile benim aracıma bile el koysunlar. Beni trafikte nasıl ki özür diliyorum, aracı men ediyorsa benim ehliyetimi de men etsin, aracımı da men etsin.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Salih Karademir, organize sanayi bölgesini ziyaret ederek deprem sonrası durum ve sanayi sorunlarını inceledi. Ziyarette kalifiye iş gücü açığı, teşviklerin uzatılması ve yol bağlantılarının iyileştirilmesi gibi konularda ön plana çıktı.
Malatya'nın kalkınması için yeni adımlar atılması şart. Açıklama Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Salih Karademir'den geldi. Başkan Karademir ve beraberindeki heyet Malatya Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret etti. Ziyarette kalifiye eleman sıkıntısı, kayısı üretimi ve tekstil sektöründeki sorunlar gündeme gelirken Malatya'da ticaretin deprem sonrası durumu değerlendirildi. Daha sonrasında açıklamalarda bulunan Karademir, kalifiye iş gücü yetiştirilmesi için üniversitelerle işbirliği yapılması gerektiğini vurgulayarak 6. bölge teşviklerinin uzatılması ve kapsamının genişletilmesini talep etti.
Şubat depreminden sonra çok şükür ki Malatya'mızda organize sanayi bölgemiz fazla bir yara almadı. Organize sanayi bölgemiz çalışmaya devam ediyor. Ama şehrimizde ciddi anlamda nitelikli iş göçü burada oluştu. Buradaki fabrikalarımızın çoğu ciddi anlamda eleman sıkıntısı yaşamaktalar. Biz burada yeniden organizedeki çalışanlarımızın geri Malatya'ya dönmesiyle ilgili adım atılmasını istiyoruz. Ayrıca buradaki fabrikalarımızda özellikle üniversitelerimizin, Milli Eğitim Bakanlığımızın, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün burada kalifiye eleman yetiştirilmesiyle ilgili hem teknik liselerde hem üniversitelerimizde ciddi adım atmalarını, bunlarla ilgili proje geliştirmelerini, gençlerimizin nitelikli işlerle ilgili tecrübe kazanıp buradaki fabrikalarda çalışmalarını sağlamaları için adım atmalarını istiyoruz.
Organize sanayi bölgesinin yol bağlantılarının da iyileştirilmesi gerektiğine dikkat çeken başkan, Malatya'nın birlik ve beraberlik içinde kalkınacağına inandıklarını ifade etti.
Buradaki organize sanayi bölgemizde çok önemli bir konu var. Şu an birinci organizemizin devamında üçüncü organize sanayi bölgesindeyiz. Yaklaşık bir 500 metrelik yol kalmış. Bu yolun kuzey çevre yoluna bağlanması gerekiyor. Çünkü hem Beylerderesi Viyadüğü'nün çalışmasına dile getirmiştik. Birinci organize ve üçüncü organizedeki yolun kuzey çevre yoluna bağlanmasıyla birlikte burada hem servis araçlarının hem de nakliye araçlarının giriş çıkışıyla en azından Beylerderesi Viyadüğü'ndeki trafiğin rahatlayacağını dile getirmek istiyoruz. İnşallah buradaki yöneticilerimiz burayla ilgili ciddi adımlar atarlar diye düşünüyoruz. Biz belediye başkanlarımızın bir an önce buradaki üçüncü organizenin içindeki yolu kuzey çevre yoluna bağlanmasıyla ilgili adım atmasını talep ediyoruz. Biz her zaman söylediğimiz gibi devletimizin yanındayız. Şehrimizin yeniden ayağa kalkacağına inanıyoruz. Naginder ailesi olarak her zaman sahada vatandaşımızın sesini duyurmaya çalışıyoruz. Burada hem emekçi kardeşlerimizin yanındayız, hem sanayi yatırım yapan iş insanlarımızın yanındayız. Sahadaki sorunları dile getirmeye çalışıyoruz. İnşallah Malatya'mız birlik ve beraberlik içinde ayağa kalkacaktır. Herkese teşekkür ediyorum.
Yeşilay Danışmanlık Merkezi Malatya'da bağımlılıkla mücadele etmek amacıyla önemli bir hizmet sunuyor. Merkez, bağımlı bireylere ücretsiz psikososyal destek sağlarken danışanlarının kişisel mahremiyetini gözeterek süreçlerini yakinen takip ediyor.
Malatya'da Yeşilay Danışmanlık Merkezi bağımlılıkla mücadele kapsamında önemli bir rol üstleniyor. 2015 yılında kurulan merkez bağımlı bireylere ve yakınlarına ücretsiz psikososyal destek sunarken alkol, madde, tütün, kumar ve internet bağımlılığı gibi alanlarda hizmet veriyor. Merkezi temsil eden Yeşilay Danışmanlık Merkezi Psikoloğu Hande Alaçık, yapılan çalışmalar hakkında detaylı bilgi verdi. Merkezde yürütülen çalışmalara değinen Hande Alaçık, bağımlı bireylere ve ailelerine toplum sağlığına yönelik ücretsiz danışmanlık hizmeti verildiğine dikkat çekti.
Burada bağımlı bireye ve bağımlı bireyin yakınlarına ücretsiz psikososyal destek sağlamaktayız. Burada bazen danışanlarımız görüşmelere gelmek istemiyor olabiliyor. Burada yakınlarına da kişi dışı görüşmeler sağlamaktayız. Türkiye'nin her yerinde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmak üzere 107 tane YEDAM bulunmaktadır. Bizler alkol, madde, tütün, kumar ve internet alanında ücretsiz psikososyal destek sağlıyoruz. İlk önce danışanlarımızın bağımlılık derecesini ölçeklendiriyoruz, derecelendiriyoruz. Arınan bireylerin zararlı alışkanlıklarına tekrar dönmemesi için, hayatlarına tekrar devam etmesi için kişilere ev ziyaretlerinde ve alışkanlıklarına tekrar başlamamaları için destek sağlamaya devam ediyoruz.
Malatya'da 50 kişiye düzenli olarak danışmanlık hizmeti verilirken danışanların mahremiyetinin önemini vurgulayan Alaçık, danışmanlık almak isteyenlerin 115 çağrı merkezi üzerinden Yeşilay'a başvurarak destek alabileceklerini vurguladı.
Yaklaşık şu anda aktif gördüğümüz, yani düzenli görüşmelere gelen 50 danışanımız var. Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne ulaşmak için 115 numaralı hattımızı aramanız yeterli.
Bununla birlikte sosyal hizmet uzmanı Alptekin Tekedereli ise Malatya'da bir rehabilitasyon merkezinin açılmasıyla ilgili çalışmalarının ise devam ettiğini dile getirdi.
Rehabilitasyon Merkezi'nin Malatya'da açılımı ile ilgili şu anda şube başkanımız ve genel merkezimiz gerekli koordinasyonu kurmaktadır. Umarım yakın zamanda Malatya'da da yeni bir rehabilitasyon merkezi açılışı gerçekleştirilecektir.
Gelir İdaresi Başkanı sınavla 820 gelir uzman yardımcısı alımı yapacağını duyurdu. Malatya'da toplam 10 kişilik kontenjan için başvurular 14-20 Şubat 2025 tarihleri arasında alınacak.
İsrail ve Hamas arasında rehine krizinin çözülmesiyle Filistinliler Gazze şeridinin kuzeyine dönmeye başladı. Hamas, İsrail'le rehine Arbel Yehud'un serbest bırakılacağını açıklarken İsrail ise yerinden edilen yaklaşık 650 bin Filistinlinin geri dönüşüne izin verdi.
İsrail ve Hamas arasındaki rehine krizi çözüldü. İsrail ile Hamas arasında 19 Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkes ve esir takası anlaşmasının ilk aşaması çerçevesinde İsrail 25 Ocak'ta Netzarim koridorunun bir kısmından çekilecek ve Filistinlilerin sahil yolu üzerinde Gazze şeridinin kuzeyine dönmelerine izin verecekti. Ancak İsrail Başbakanlık Ofisi cumartesi günü yaptığı açıklamasında rehine Arbel Yehud serbest bırakılana kadar Gazze'lilerin kuzeye geçişine izin vermeyeceğini ifade etti. Yaşanan son gelişmelerle birlikte Katar ve Mısır arabuluculuğunda yapılan anlaşmayla rehine krizinin çözüldüğü açıklandı. Yapılan anlaşmaya göre Hamas, İsrailli rehine Yehud ve diğer bazı rehineleri serbest bırakacak ve İsrail'de yaklaşık 650 bin Filistinlinin 15 ay aradan sonra evlerine dönmelerine izin verecek. Hamas tarafından yapılan açıklamada rehinenin serbest bırakılacağı doğrulanırken binlerce Filistinli ise Gazze şeridinin kuzeyine dönmek üzere yola çıktı. Bölgede süren karmaşaya rağmen bombardımanın durmuş olması büyük bir umudu da beraberinde taşıyor. Kalıcı barışın sağlanması için tarafların tekrardan masaya oturarak iki devletli bir model üzerinde resmen görüşmeleri bekleniyor.
Gelir İdaresi Başkanı sınavla 820 gelir uzman yardımcısı alımı yapacağını duyurdu. Malatya'da toplam 10 kişilik kontenjan için başvurular 14-20 Şubat 2025 tarihleri arasında alınacak.
Gelir İdaresi Başkanlığı sınavla 820 gelir uzman yardımcısı alımı yapacağını duyurdu. Yurt genelinde yapılacak alım kapsamında Malatya'da toplamda 10 kişilik kontenjan açıldı. Yayımlanan alıma göre Malatya'da alım yapılacak personellerin kadro dağılımı ise şu şekilde sıralandı. Malatya merkezde 6 kişi, Darende'de 2 kişi, Doğanşehir'de ise 2 kişi istihdam edilecek. Söz konusu alımın başvuruları 14-20 Şubat 2025 tarihleri arasında yapılacak. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayımlanan ilana göre başvurularda bulunacak olan adayların aranan genel şartları arasında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 1 Ocak 1990 ve sonrası doğumlu olmak, ilgili lisans bölümlerinden mezun olmak ve KPSS'den en az 65 puan almış olmak gerekiyor. Adaylar başvurularını ÖSYM'nin internet sitesi veya mobil uygulaması üzerinden yapabilecek.
Ön başvuru ücreti ÖSYM'nin ödeme sistemi üzerinden yapılacak. KPSS puanına göre sıralama yapılacak ve sonuçlar ÖSYM'den duyurulacak. Adaylar detaylı bilgiye ise Gelir İdaresi Başkanlığı'nın ilanlarını inceleyerek ulaşabilecek.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Ancak yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.
Neco'nun yerine uğramadan geçmeyin. Kendi gözetimimiz altında kestiğimiz kaliteli etlerimiz ve taptaze sebzelerimizle hazırladığımız eşsiz lezzetlerimizi tadınca içinizin yağları eriyecek. Usta ellerden çıkan dönerinden kebabına, ızgara ve sulu yemek çeşitlerinden tava yemeklerine birbirinden enfes lezzetlerin tadına Neco'nun yerinde varacaksınız. Ayrıca sadece yerimizde de değil, özel günleriniz ve toplu yemeklerinizde de seçkin menümüzde sizlere kaliteli hizmet için buradayız. Neco'nun yeri, Malatya'da lezzetin adresi.